Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz ama çekiyorum, çekiyorum arkadaşlar, konuşamadım. Arkadaşlar evet, bu şey Brawl Stars hakkında bilinmeyenler videosu çekeceğim. Ama videoya geçmeden önce söyleyeceklerim var. Benim önceki Brawl Stars videomu Lord Enzel'den çaldığımı söyleyenler olmuş. Arkadaşlar ondan çalmadım. Ben bunları kendim buldum oyunda. Oynarken ben çok yani iyi görüyorum, yani benim gözüm öyle şeyleri kaçırmıyor. Ben görüyorum, size de söylüyorum. Yani Lord Denzel'den çaldığımı söyleyenler var. Ondan çalmıyorum. Bu arada arkadaşlar Lord Denzel demiş ki ona da abone olmayı unutmayın. Yani telif hakkı olarak yemeyeyim de yani abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen videomuza geçelim. Şu an gece arkadaşlar, şarjım da az yani sekiz mekiz. O yüzden iyi çekeceğim. Bu arada arkadaşlar benim o çektiğim detay videosunu tam iki yüz on kişi izlemiş. Arkadaşlar vallahi çok sevindim ama abone olma olursanız iki yüz on aboneye falan ulaşırsak yani yani ya da yüz abone, evet yüz aboneye ulaşırsak arkadaşlar çok güzel bir hesap var, size göstermiştim. O hesabı işte aranızdan birine vereceğim çekiliş olarak. Çekilişe katılmak isteyenler de adını en son videoma yazsın. Ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi ilk videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar bilirsiniz ki oyuna yeni güncellemede yeni karakterler geldi. Ya yeni karakter diyorum da yeni kostümler geldi. Mesela bu. Arkadaşlar bu kostümlerin sesleri artık yankılı çıkıyor. Bakın dinleyin. Bunun yankılı. Bunun duyduğunuz gibi bu da yankılı. Sonra başka başka yoktu sanırım. O cini. Ha, Rico, Rico, Rico'yu unuttum. Bakın. Duyduğunuz gibi böyle yankılı. Bu birinciydi. Bu birinci bilinmeyenimiz. İkinci bilinmeyenimize geçelim. Arkadaşlar oyuna bildiğiniz gibi Serseri Mortis geldi. Serseri Mortis'in gözleri ikide bir beyaz olup mavi oluyor. Gözlerini kapatıp başında beyaz olup mavi oluyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi beyaz olup maviye dönüyor. Yine olacak. Gördüğünüz gibi bu da bayağı güzel bir detay. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar bu sefer kesmemeye karar verdim. Kesince böyle uzun oluyor videomuz. Arkadaşlar elmas kapmacada boş alana girersek bakın şimdi ne oluyor. Burada çok fazla detay var arkadaşlar. on tane detay mı ne var? Tek tek göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar bu kenarda gördüğünüz gibi bizim Gale'ın kullandığı yılanlardan var. Bir burada var. Bir de burada var. Bu üçüncü detayımızdan. Hemen diğer detayımızda burada arkadaşlar Spike'ı görüyorsunuz. Burada Spike gözüküyor. Hemen gidelim diğer detayımıza. Arkadaşlar burada The Flying Mattress diye bir şey yazıyor. Arkadaşlar burada uçan yastıklar mı ne yazıyor? Arkadaşlar pek o kadar İngilizcem yok ama uçan yastıklar yazıyor. Ama uçan sanırım öyle bir şey. Ve arkadaşlar beşinci detayımız mı ondan? Evet, beşinci detayımız ise burada Sandy uyuyor arkadaşlar. Uykucu Sandy. Burada jeton atıp sanırım böyle sallana sallana uyuyorlar. Bu arada arkadaşlar bunu, bunları Lord Enzel'de çalmadım. Şu an ben kendim bulduklarımı söylüyorum sadece. Arkadaşlar burada Cin'in lambaları diye bir şey yazıyor. Burada Cin'in gördüğünüz gibi lambaları var. Orada Cin'in lambalarını satıyor. Arkadaşlar burada ise Tara'nın evi var. Gördüğünüz gibi şu an solda. Arkadaşlar daha demin Tara ile girdiğimiz için kapalı diyordu. Şimdi Tara oyundan çıktı gördüğünüz gibi. Açık diyor. Orası Tara'nın evi belli şimdiden. Hemen diğerine geçelim. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi şu üst sol üstte böyle Brawl Stars'ın tacı var. Böyle Brawl Pass'e benziyor. Bu ne demek bilmiyorum. Burada arkadaşlar şurada bir makine var. Gördüğünüz gibi. Hem Spike'ın hem bir makine var. Böyle kayıt makinesi gibi bir şey arkadaşlar. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki muhafız var. Git Mortis. Heh. Gördüğünüz gibi burada iki muhafız var. İkisi de uyuyor. Burası böyle. on beşinci detayımıza geldik sanırım. Arkadaşlar bunu ben hala bulamadım. Şu neyse. Gösterdiğim gibi o halıydı. Sonra arkadaşlar oyuna yeni eklenecek karakter Nani. Gördüğünüz gibi dövüşçü. Arkadaşlar bunda bayağı bir dört detay var. Şimdi ilk Nani'nin gözü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Barley'in gözü. Nani'nin bu kolundaki şey Pam'in R modelinin.
Gördüğünüz gibi Pam onu kolye olarak kullanıyor. Nani'nin de elinde. Gördüğünüz gibi. Diğeri de arkadaşlar bu Robo Mike'ın eli. Bu paslanmış olan. Bu arada arkadaşlar gece olduğu için sessiz konuşuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Robo Mike'ın eli. Benziyor yani. Arkadaşlar ve yanında uçan şey Rico'nun gözü. Rico'nun gözü yani. Böyle arkadaşlar. Nani de bu. Böyle. Ve arkadaşlar oyuna eklenecek gizemli bir kostüm var. Jessie'de görüyoruz onda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Şu an gece. Gördüğünüz gibi kırmızı ejderha Jessie diye. Hoş geldin Çin demiş. Görüyorsunuz. Bu ne zaman, bu kostüm ne zaman gelir bilemeyiz ama bence bayağı güzel bir kostüm. Nasıl vuruyor ki? Aa, aynı vuruyor. Bence güzel bir kostüm. Umarım otuz taşa verir Supercell bunu bize. Yani otuz taşa verirse ben bunu alırım. Bayağı güzel bir kostümmüş. Başka detay kalmadı sanırım. Bakıyorum. Ha arkadaşlar bu arada bugün Poco'nun profil fotoğrafı değişti. Ve Daryl'ımıza R model geldi. Tıknaz Daryl'a. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir model. Bu arada arkadaşlar şey <clears throat> kötü sesim geliyor biliyorum. Şeydeyim şu an. Nostral'dayım. Arkadaşlar ve burada bu son detayım. Bu çok güzel bir detay. Şöyle şunu biraz kaydırınca gördüğünüz gibi Spike'ın çorabı var. Arkadaşlar o Spike'ın çorabı şuradan çıkayım. Her yerde çıkıyor karşımıza. Supercell bu Spike'le etkinlik mi yapacak bilemiyorum ama bayağı iyi bir şey olacak gibi. Neyse arkadaşlar o videom bitti. Bunların hiçbirini Lord Enzel'den çalmadım. Ama Lord Enzel şu an beş yüz bin abone ulaştığında abone olmayı unutmayın. Telif hakkı yemek istemiyorum yani. Neyse arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. yüz abone az kaldı. Daha yirmi üç aboneyiz. Hadi az kaldı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.